Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir börek hazırladım ki 4 yufkadan bir tepsi börek, şekli şahane, muhteşem bir gül böreği el açması. Dilerseniz bu tarifimi nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Gül böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Yoğurma kasemizin içerisine bir su bardağı sütümüzü, sütümüz ılık olursa çok daha güzel olur. Bir çay bardağı yoğurdumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir tane yumurtamız, sarısını üzeri için ayırıyorum. Üzerini kesinlikle kapatın, kurumasın. Beyazını yoğurma kasemizin içerisine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı dolu dolu da elma sirkesini kabartma tozumuzun içerisine ekliyorum. Şöyle 50 gram oda ısısında tereyağı veya margarin, hangisini kullanıyorsanız yoğurma kasemizin içerisine ekledim. 5,5 su bardağı un ekleyeceğim. Uzunca bir süre böreğimizin hamurunu yoğuracağız. Hamurumu pürüzsüz oluncaya kadar yoğurdum. Şöyle 1-1,5 yemek kaşığı az un kullandım. 5,5, 5 su bardağından fazla, 5,5 su bardağı değil. Unumuzun ölçüsü 1-2 yemek kaşığı farklılık gösterebilir. Eksik ya da fazla kullanabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. Güzel bir börek hazırlayabilmek için ele yapışmayan, tezgaha yapışmayan bir hamur olacak. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Unun kalitesinden, markasından, yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile un miktarı fark edebilir. Kıvamı bu şekilde olacak.
Hemen bezelerimizi ayıralım hızlı bir şekilde. Toplamda 4 adet bezeye ayıracağım. Hemen üzerini kapatıp diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar tezgahımızın üzerinde dinlendirmeye bırakalım. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. Şöyle 250-300 gram kadar ıspanağımı kıydım. Suyunu güzelce sıktım avucumda. İnce ince kıydım. 200 gram kadar da kuru peynirim yağlı. Yağlı bir peynir olduğu için iç harcıma sıvı yağ eklemedim. Eğer ki lor peyniri kullanacaksanız 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyin. Hemen üzerine 1 çay kaşığı dolu dolu pul biberim, yarım çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı da tuzumu ekledikten sonra iç harcımı iyice harmanlıyorum. Kenara kaldırıyorum. Yufkalarımızı yağlamak için şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Eritmiş olduğum tereyağımın içerisine 125 milimlik çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra hemen dinlenmiş olan yufkamızı açma işlemine geçiyorum. Tezgahımızın altına üstüne şöyle un serperek unu bezenin iyice çekmesini sağlıyoruz ve merdane yardımıyla yufka açarken bu aşama çok önemli. Yufkanın unu iyice çekmesini sağlayın. Merdane yardımıyla her yerinin eşit kalınlıkta olmasını sağlayın. Altı üstü güzelce unu içerisine çeksin. Bu aşamada yufkamız kurusun ki yufkamız büyüdükçe un istemeyecektir. Açıldığında da unsuz bir yufka olacak.
Eğer ki yufkayı çok fazla unlu açarsanız, sonrasında un ilave ederseniz o yufkanın böreği tel tel ayrılmaz, kat aralıkları belirgin olmaz. Bu aşamadan sonra kesinlikle yufkamız ne yapışacak? Asla un istemeyecek. Oklavaya saracağız ve saat yönünde sürekli oklavayı çevireceğiz yufkamızı. Şöyle yan tarafa açacağız. Yan tarafa açacağız. 2 adet yufkamı hemen hızlı bir şekilde 2 tane bezemi açtım. Şöyle 70-80 santim oklava boyutum. Oklava boyutumca açtım. 4 adet yufkamı da eşit genişlikte açacağım. Böreğimizin şekli hepsi eşit olsun diye lezzeti kadar görüntüsünün, sunumunun da güzel olması gerekiyor hazırlamış olduğumuz böreklerimizin. Hemen tereyağı sıvı yağ karışımıyla yufkamızı yağlıyoruz. Her yerine gelmesini sağlayalım. Hemen yağlamış olduğumuz yufkamızın üzerine ikinci yufkamı açıp oklavama sarmıştım. Hemen ikinci yufkamı da üzerine ekledim. Tekrardan yağlayacağım. Yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayın ki böreğimizin kat aralıkları pişerken birbirine yapışmasın. Eğer ki unsuz yufka açtıysanız, yufkayı da her yerine gelecek şekilde yağladıysanız çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Fırça yardımıyla her yerine gelmesini sağlayın. Bunlara dikkat ettiyseniz böreğiniz tel tel açılır. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı bir şekilde hazırlamak için gerçekten çok emek veriyorum.
Hemen 4 eşit parçaya kestim. Sonrasında tekrardan 4 parçayı ikişer parçaya, toplamda 8 parça böreğimiz çıkacak bu tariften. 8 de diğer yufkamızdan 16 adet börek hazırlayacağız. Bir tepsilik börek ölçüsü. İç harcımız bu şekilde. Ispanağı ben kavurmadan hazırlıyorum. Çabuk pişen bir sebze olduğu için tekrar tekrar piştiğinde vitamini iyice ölüyor. Kavursak da avucumuzla suyunu sıksak da kesinlikle pişerken ıspanağımız suyunu salacaktır. Bir tepsi börek için en fazla 300 gram ıspanak kullanın. Yanına seviyorsanız soğanla, peynirle destek yapabilirsiniz böreğinizin iç harcına. Sebzeli böreklerde çok fazla suyunu salan sebzeleri kullanmazsanız daha güzel olur. Börekleriniz yoksa hamurlaşma yapar. Ben peynirle destekliyorum ıspanağı. Bol iç harçlı oluyor. Peynirli, ıspanaklı çok güzel oluyor. Şöyle bölmüş olduğum 8 parçanın üzerine iç harcımı tamamına bu şekilde ekliyorum. Hemen şeklini vermeye başlayacağım. Şöyle iç harcımızı tam yarısını kullandım. Yarısını da diğer iki yufka için kullanacağım. İç harcımız bol bol. Hemen şeklini verme işlemine geçiyorum. Böreğimize gül böreği şeklini vereceğim. Servis yaparken de çok kolay oluyor. Görüntüsü de gerçekten güzel oluyor. Yapımı da bu şekilde çok kolay. Şöyle hemen alt kısmına çevireceğim. Bakın bu şekilde doluyorum. Geniş tarafını sürekli doladığınız zaman uç kısmı da zaten kapanıyor. Her zaman söylediğim gibi yufkayı bu şekilde dolarken çok sıkı sıkı dolamayın. Çok salaş da olmasın. Bakın gelişi güzel. Çekiştirmeden çevirmemiz yeterli gelir. Bu şekilde.
Şu uç kısmı ince olduğu için ortasına gelsin. Bu şekilde de çok sıkış sıkış şöyle dolamayın. Şöyle şeklimizi verelim. Tepsimize dizelim. Bir tepsi böreğimiz hazır. 4 tane yufkadan bir tepsi börek hazırladık. Çok bereketli, şekliyle, lezzetiyle güzel bir tarif. Sonuncu böreğimize de şeklimizi veriyoruz. Şöyle böreğimizi hazırladıktan sonra tepsimize yerleştirdim. Hemen üzerine sosu için şöyle iç harcımıza beyazını kullanmıştım. Yumurta sarısını ayırmıştım. 2 yemek kaşığı kadar şöyle yağımız kaldı. Tereyağıyla sıvı yağ karışımı. Hemen yumurta sarımızı kalan tereyağımızla karıştırdım. Bu şekilde üzeri çok parlak oluyor. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. İç harcımızı iki eşit parçaya böldüm. 4 bezeyle hazırladığım için iki seferde bir tepsi börek hazırladım. Ölçüm birebir denk geldi. Şöyle tereyağı sıvı yağ karışımımızla da bu şekilde üzerine sürüyorum. Böreğimizi 180 derecede alt üst ayarda pişmeye göndereceğim. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar herkes fırının ayarını bilir. Ben size süre verdiğim zaman fırından fırına çok fark ediyor. Süre verdiğim zaman ben sizi yanıltıcı oluyor. O yüzden süre vermek istemiyorum. 180 derecede, eğer çok yavaş pişiriyorsa fırınınız 190 derecede pişirin. Güzel hızlı pişiriyorsa 180 derecede pişirin. Altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar hemen üzerinin sosunu da verdikten sonra dilerseniz üzerine susam, çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bugün tercih etmedim. Sade pişireceğim. Hemen fırına gönderelim. 180 dereceye alt üst ayarda Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Şöyle hepsi birbirinden güzel. Kesinlikle denenmesi gereken güzel bir tarif. Hemen sizlere doku testini yapalım sizlerle beraber. Şöyle ara katlarında asla hamurlaşma yok. Kesinlikle. Katları belirgin. Altı, üstü çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa beğeni yapıp desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri destek için bekliyorum. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.